Kaydı başlat. Herkese merhabalar. Bugün sekreterle Yoldaş serisi V3'e hepiniz hoş geldiniz. Sekreterden kastım biliyorsunuz Mustafa. Mustafa klanımızın liderlik sekreteri. Lider de benim biliyorsunuz ki.
Selamlar.
Evet, selamını da verdi. Geçen seri Mustafa'ya fazla yüklendiğim konusunda eleştiriler aldım bayağı. Zaten like patlaması olmuş Mustafa'ya karşı. Biliyorsunuz söylemiştim geçen seride de bizim aramızdaki ilişki dost ilişkisi değil, patron işçi ilişkisi.
Teşekkürler.
Zaten bu şartlarda biz Mustafa ile işbirliği yapmaya karar vermiştik. Bu yüzden de Mustafa'nın bineceğim sırtına, vuracağım kırbacımına koyayım.
<laughs> Overpass buldu.
<laughs> Umarız bu seride de size düzgün bir yoldaş kuralları sunabiliriz. Bakalım. Biliyorsunuz hala intikamımı almadım o Molotov'un. Bunu da alacağım umarım. Bakalım. Evet. 120 FPS bence yeterli. Hop. Evet. O ölmedi. Bir bot mu bu? Hayır, bot da değil. Şimdi onlara XM 1014 nasıl oynanır göstereceğim. Böyle shift'le bak. Şurası çok Overpass'in en sevdiğim yeridir burası. Tam burada durursunuz bak. Tam burası. Vücudunuz gözükmez. Sadece headshot atması lazım size burada sizi vurabilmesi için. Tertemiz değil mi? Buradan gelmiyorlarsa demek ki şuradan gelmişlerdir çoktan. Bakalım.
Abi bence
Aa Mustafa gel lan, seni buldum.
benim buldum.
Gel gel.
Bu mu?
İkisi de sensin.
Şuna daha çok.
İkisi de sensin Mustafa. Evet, bu daha çok benziyorsun bu arada. Bu benim. Evet, bu benim öfkeli. Bu sen ağlak sensin. Doğru lan.
Bu senin kalbin, senin şefkatin, senin şeyin bilmem ne.
Hop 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 hop. Deagle mo? Deagle mo? Deagle o yavrum.
HS geliyor. Ah be.
HS değilmiş.
Bu senin kalbin, senin şefkatin.
İzleyiciyi niye... Aa, bunun Deagle'ı nerede? Deagle'ı.
Dıgı dıgı.
Kilimi çaldı görüyorsun zaten.
Kafa hizasına doğru rushlarsanız bu silah.
Only Deagle full game. No. No.
No my friend. Yani diyor ki arkadaşlar, sadece Deagle oynayalım mı demiş. Mustafa da hayır demiş. Ben de hayır dedim. Sonra adam da Okay yazmış. Okay'ın anlamını bilmiyorum bu arada. Mıstık bak sol taraf sende, ben buraya bakıyorum.
Bence açılmaya gerek yok.
Kapıya bakıyorum ben. Ama çok açığım buradan ya. Vücudum gözüküyor.
Ama ben görüyorum o taraf.
Ha buradan. Buradan gelmişler.
Ben iki tarafı da bakıyorum.
Bir tane daha mı var orada?
Yani birini öldürdüm.
Yok, biri burada. Aa! İttirdi piç. Saklanır birazcık geri dedim. Yapmadı. Soldan gelecek. Sesini duydum.
Hı hı.
Ama hala oraya bakıyorsun. Orası değil, aşağıdan gelecek. Evet. Mustafa bu eli alırsa arkadaşlar CS'yi bırakıyorum.
Ne? Burayı kesiyorsun değil mi şu an?
Oğlum hayır, CS dedim oğlum, Can Sungur'u bırakıyorum dedim. Bir daha da izlemem Can Sungur'u abi.
Aga be. Niye izlemiyorsun? Ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok.
Tam izle izle.
Abi az önce söyledim, izin veriyor musun izlememe?
İzle veriyorum.
Ha, tamamdır. Can Sungur'u izleyebiliyorum arkadaşlar. Bırakmadım CS'yi. Bu arada param yok. Bir el daha Eko gideceğim. Bu arada full Deagle olsaydı biz alırdık bu herifleri. Neyse.
Bence de. <laughs> Bence de. Abi ben B girişini kesiyorum.
Ben aşağı bakıyorum, aşağı bakıyorum ben, tamam mı?
Tamam ben yan tarafa bakıyorum inşaat yerine. İnfosunu bilmiyorum buranın.
İnşaat yeri ne ya? Böyle bir laf, böyle bir tabir yok bu arada. İnşaat
Görmedim. Bakma. Öylesine sıkma. Ha arkalayabilirler mi acaba beni?
gelmediler. Hayır hayır, mümkün değil, kapalı orası. Sadece bu iki girişten gelebiliyorlar. Overpass'in de kötü yanı bu işte. Yoldaşta çok sıkıntı. Bekleyecekler galiba. Aa! Momo beni vurdu. Arkadaşımız sağ olsun ki bakıyordu sola. Bu arada full Deagle elde, bunlar bizi yok edermiş.
Ay ben onu
Bir tane daha var orada, bir tane daha var. Ha yok. Bak varmış. Vurdun lan.
biliyorum.
Tahtadan sıkarsın belki. Git atla atla. Lova oğlum, tek mermisin. Beni sinir ediyor Mustafa. Mustafa adamı vuracaksın. Ha? Bağır, dediğim gibi arkadaşlar, eğer yoldaşınıza bağırırsanız o adamı vurmama gibi bir şansı olmuyor. Genelde o adam ölmüş olur karşısındaki kişi.
Bu arada 0 kill'le devam ediyorum. Neyse. Şimdi düzgün bir silah alayım da rushlayayım düşmanın üstüne.
Arkadaşlar görüyorsunuz like'larınız beni nasıl etkiliyor, nasıl oynuyorum.
Aa, Güzide. Çok güzide bir sekreter kendi. Ben rush'ım bu arada yavrum, olur mu?
No problem.
Aşağıdan geldi.
Bakma.
Aşağıdan geliyor. Ah! Momo beni yine vurdu. AK ile geliyor Momo. Oho! Oho! Musti. Arkadaşlar açıklıyorum, tamam. Mustafa dedi ki geçen seriler abi dedi ben hiç
Abi AK atmıştım sana.
al bu senin olsun o zaman.
Onu da almışım ben.
Geçen seriler dedi ben hiç dedi güzel oynayamadım.
Neyse. Para var zaten.
Abi gözün seveyim bu seri birazcık ben ön plana çıkayım mı dedi. Sen adam vurma dedi.
Hı hı.
Tamam dedim ben de yavrum, ben kötü oynayayım. Noob gibi oynayayım dedim. Ya! Neyse bir şey yok. Sadece küçük bir sinir krizi.
Aa,
Ya Mustafa sen nasıl bir körsün kardeşim?
oradan gelebil. <laughs> Oradan geldiklerini bilmiyordum.
Evet, garip elo sesleri.
Aynen arkadaşlar görüyorsunuz. Bütün her şeyi biz yapalım. Ama yine azar işten biz olalım.
Ne dedin Mustafa?
Bir şey demem ama bir şey demem.
Ha, sıkıntı yok. Evet, UMP ile nasıl oynanır? UMP ile adam vurmak nasıl olur? Bakalım. Evet, hala kill alamamışız.
Senin kalbin, senin şefkatin, senin...
Evet. AK-47 arıyorum. Var mı AK-47? Al abi.
Var bende var.
Evet.
Bu senin kalbin, senin şefkatin, senin tarzın.
Ben tepeye çıkacağım. Sal bana tepeye.
Okey.
Evet, sırf Mustafa'nın buraya baktığını gördüğüm için canım burayı çekti. Yoksa canım burayı çekmez yüksek.
Şeyde senin tarafında ama sol tarafa kaydı şu anda.
Yo, ben hayaletim.
Bombayı aldı. Ha, okey.
Ben hayaletim.
AWP'si olabilir söyleyeyim.
İnananlar beğenmeyi ve like atmayı, beğenmeyi ve like atmayı aynı şey bu arada. Beğenmeyi unutmasın.
<gasps> Oo! Mükemmel.
Yok eder.
Bu vuruşa bir yorum güzel gider.
Ghost Sado yok eder kardeşim.
Hepinize şimdiden çok teşekkürler arkadaşlar.
Yukarı mı çıkacaksın?
Hı hı.
Tamam.
Sen şu aşağıyı gösterme, ben aşağıyı keseceğim.
Geliyor, aşağı geldi.
Ben görmedim. Gösterme.
Ya nasıl ölmüyor ya, ama 81 vurdum. Püh! Belanı tövbe.
Nereden yediğimi görmedim.
Yandan yemişindir kardeşim.
<laughs> Abi inanılmaz yine ben. Abi yok ki ben rushlıyorum.
AWP'li sana bir öğreteyim ben kardeşim. Sal yukarıyı bana.
Ben rushlıyorum. Tamam ben rushlıyorum abi. Al hepsini alayım sana da adam kalmaz.
Ha, yaparsın. Zaten iki adam vurabilmişim anca. Kızgınım. Evet. Overpass yoldaş serimizin biliyorsunuz ki ortalarına gelmiş bulunmaktayız. Son el mi bu? Evet, son el bu. Evet, Mustafa ölüyor şu anda şurada. Evet, öldü.
Abi arkamdan bile gelmiş yani.
A!
One tap yedik ikimiz de.
A! A yani. A yani, anlıyor musun? Neyse, önemli değil. Biz bu salaklar gibi yan yana gitmeyelim, tamam mı? Ay, arka arkaya gitmeyelim.
Hı hı.
Yo, farklı yerlerden gitmeyelim. Yan yana gidelim oğlum.
Okey. Resident Sleeper abi.
Tamam. Şimdi balkona biri oturursa tamam, önden git ve aşağı direkt doğru dümdüz borudan git, tamam mı?
Ben önden gidiyorum.
Diğer taraf sıkıntılı. Balkon görebiliyor rahat bir şekilde. Burayı göremiyor ama bu aşağıyı.
Bir balkon değil bu arada.
Saydım. Çamura atlamış olabilir mi?
Hayır.
Arkada arkada. Ya Mustafa.
Aa, efendim.
Mustafa.
<laughs> Efendim.
Orada adam vuruyorum. Niye mal mal bakıyorsun etrafa kardeşim?
<laughs> Abi görmedim.
Sana arkamda olabilir diye info vermedim mi ben?
Vermedin.
Yalan söyleme, video kayıtı var bak.
O adamın kelebeği var. Adamın kelebeği var.
Allah'ım yarabbim ya.
Adam zengin.
Hadi, hadi şimdi gelsin bakayım. AK çek AK.
Ada çayı spreyi hadi bakayım.
Abi Galil mi? Neyse, küfür etmiyoruz arkadaşlar. Bu serinin önemli olayı Mustafa'ya küfür etmeden ne kadar süre dayanılır. Serimizin de bir challenge'ı var.
Oradan gidilmiyor. Salak, nereye çıkıyorsun?
Hmm.
Alo. Ya illa bakıyor ya.
<laughs> Okey. Bir boostlasana şurada dur.
Gidilmiyor, gidilmiyor.
Şurada dur, şurada dur. Boostla beni, bakayım yukarıya. Eğil. Kalk. Aa, adam burada. Adam burada.
Oğlum emir verme çarım.
Yemin ediyorum göremiyorum adamı.
Vursana o zaman.
Abi çok iyiydi.
Uzakta da bir tane var UMP. Orada evet. Vur onu. Onu vur. Low olduğunu biliyor senin. Ya bu Mustafa'yı
Abi benim bak. Abi eğimi görüyorsun. Eğimi gördün üzerinde yani.
çöp.
Bir silahtan. Ya abi bakıyoruz şimdi skor tablosuna 9-3. Aynen. Güzel.
Mustafa bu mu yani? Ben seni skor tablonla ilk iki videoda dalga geçtim mi? Hiç kill alamamana rağmen.
Hiç kill alamam. Oo.
Abi onu demeyecektin, Sado kızdı. Hadi bak.
Hadi abi ace at bakalım.
Ya ikisi de burada ya. Bu arada kör olanlar like'lasın abisi.
İnanılmaz. O nasıl? On... <laughs> İnanılmaz abi.
Bu neydi abi?
Yalan. Tamamen yalan. Eko kalalım.
Bu neydi abim?
Eko kalalım. Abi vurdum. Gördünüz vurdum. Gitmedi.
Eko meko yok, çek abisi.
Abi çekemem. Çekersem sıkıntı olur.
Niye oğlum, AK alabiliyorsun, zırh da alabiliyorsun.
Yok gerek yok. Bir el daha dayanırız.
Bu çocuk Avel mi?
Bir el daha dayanırım.
Yorumlarda belirtirseniz sevinirim bu çocuğun Avel olup olmadığını.
Abi çık gel, çıkmadan vurdu ya. İnanılmaz. Şimdi çek.
Bana emir verme, headshot'ı yersin yavrum.
<laughs> Konuşalım.
Evet, öfkeliyiz. Kaybediyor muyuz acaba sıkısı? Bu arada ben mikrofona yakın oynuyorum diye böyle. Birazcık mikrofondan uzaklaşayım, bak oyunu görün.
Sağ tarafta o adamı göstermeyecek.
Aha, sağda sağda. Gösteriyor arada bacağını. Sola geçti.
73 vurmuşum. Site'da ikisi de ya. Ama site'da olan. Uf çok iyi be. Uf uf aim.
Dedim mikrofona yakın oynamadığım için böyle oynadım.
Aim bum bum.
Yani arkadaşlar beni yavaşlatıyorsunuz demek bu. Size video çekeceğim diye ölüyorum burada. Sonra Mustafa da tepeme biniyor. Durun bakalım, şimdi başka bir şey deniyorum. Böyle olursa daha güzel. Evet, AWP var. Ya yok artık ama Mustafa ya.
Yok abi CT çok avantajlı ya. Ya harbi CT avantajlıymış bu map'te. Yani T.
Hayır, T daha avantajlı.
Hayır abi CT daha avantajlı.
Ağla.
Abi kaybediyoruz. Resident Sleeper ya.
Şimdi o AWP ile benim bir hesaplaşmam olacak. Dedim.
Uuu. Mama.
Dedim. Bu sefer affetmem dedim. Beraberlik is coming mi yoksa? Direkt rush, tamam mı bu sefer?
Hı hı.
O long'dan gir. Bir daha AWP almamıştır herhalde, değil mi o şerefsiz?
Yok abi almamış. Var var abi.
Almış! Neyse, kaybettik.
Kaybetmez Eciriyeek.
Diğeri AWP. Aa gördün, solunda solunda. Evet, o çamurun orada. Zıplayarak bir şeyler yap.
Burada şurada değil mi?
Orada bir yerde. Çamurda da olabilir hala, aynen. Oğlum çamurda bir yerde herif ya. Altına orada. Sağ zıpla. Ha değil. Nerede? Aa balkon. Balkon.
Şeyde.
Plantle balkona. Balkonda. Ya ne yapıyorsun?
Abi plan.
Plantlesen beklesen orada. Avel misin?
<laughs> Ya abi.
Plantleyip beklesen, smoke'un içine kaçsan ne olur?
Abi kutudan vurur ki beni o.
Adam balkonda, sen adamın önüne çıkıyorsun AWP'ye.
Ben abi vururum sanmıştım yani kendime özgüven geldi.
Neyse. Sakin. Arkadaşlar hep kazanacağız diye de bir şey yok.
<laughs>
Ama kaybettiğimiz her zaman Mustafa'nın suçu olduğunu görüyorsunuz buradan da.
Evet abi ki 11'e 6.
Galiba görülen o ki yoldaş serimize Mustafa ile devam etmeyeceğiz arkadaşlar.
Abi. Resident Sleeper.
Bir daha Uğurhan sanırım serimizin yeni adayı olacak.
Resident Sleeper abi. Abi böyle bir şey istemiyorsanız lütfen bu videoya like atın.
Aynen öyle. Resident Sleeper.
Ona göre ben devam.
Aynen, bu videoyu like atın ama gene Eciriyeek klanı yarayacak. Mustafa'ya yaramayacak.
Abi hayır. Like patlaması gelirse
Yok, like patlaması da seni kurtaramaz artık Mustafa. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, patrona kafa kaldırmanın durumlarının ne olduğunu, sonuçlarını görüyorsunuz şu anda.
ya abi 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 abi
İsyankarlık, otoriteyi tanımamazlık ciddi sonuçlar doğuruyor. Bu sadece sizin, yani bu sadece YouTube cezaları bunlar bak mesela. Ama bir de bunun klan cezaları var. Discord cezaları var. Mustafa bütün yaptırımlara uğrayacak birazdan.
<sighs> ya abi Resident Sleeper.
Klan Yüksek Şurası'nı toplayayım ve Mustafa hakkında bir kanun çıkartalım. Bir ceza. Kanun hükmünde kararname.
Abi beni kurtarın. Beni kurtarın beni. Discord'a gelin beni kurtarın, destekleyin beni.
Mustafa'yı görmek istemiyorsanız bir daha beğenmeyi, videoyu paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın.
Abi o zaman dislike atsınlar.
Ha, dislike kabul etmiyoruz.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Mustafa'ya da son son bir bay bay deyin arkadaşlar. <laughs> Bir daha göremeyeceksiniz kendisini.
El <laughs> Elveda.
Görüşmek üzere. Aa dur, yanlış F12'ye bastım lan.